Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar artık yapraklar döküldü. Sarardı, döküldü artık e, ormanlık bölgelerde. Otlar yapraklardan dolayı arkadaşlar kapandı. Zaten hayvan palamut döküldüğünden dolayı olan otu da yemiyor. Onun için artık meşelik yerlerden hariç daha açık alanlara götürüyoruz hayvanları. Bugün hayvanlar bu tarafa doğru geldi. Palamut yiyorlar. Palamut oldukça iyi var. Palamutu da bayağı seviyorlar. Ot umurlarında olmuyor palamut olunca. Biraz palamut yiyecekler. Ondan sonra yoldan karşıya geçireceğim. Biraz açık arazilere götürmeye çalışacağım ki ot yesinler. Sadece palamutla artık doymazlar. İneklere takviye veriyoruz akşamları. Ee, saman, küspe, biraz besiyemi. Ee, düvelere şu an vermiyoruz. Aslında düvelere de ver, versek olur ama saman e, yetmeyebilir. O yüzden biraz düveleri tamamen havalar soğuyunca arkadaşlar vereceğiz. Zaten düveler şu anki otla doyuyorlar arkadaşlar. Yani tamamen ot bitmiş durumda değil. Havalar da maşallah güzel. Havalar sıcak. Ee, çok soğuduğunda artık kıralar çok fazla attığında hayvanlar içeri giriyor. Daha e, Kasım ayında çıkartırız. Aralığın bakalım kaçında. Belki aralığın başında, belki de aralığın ortasında ya da sonunda içeriye alacağız. Ümidimiz otlatabildiğimiz kadar otlatmak, samandan tasarruf etmek. Ee, saman en büyük sıkıntı arkadaşlar. Kışın eğer ki samanınız yetmezse e, değersiz olan bir ürüne çok kıymetli paralar vermek insanı gerçekten üzüyor. Yem tabii ki yem pahalı ama yem yedirdiğinizde hayvana yarıyor ama samanı istediğiniz kadar arkadaşlar yedirin, hayvana yaramıyor. Sadece karın tokluğu. Yani boşa para vermiş oluyorsunuz aslında samana da. Mecburiyetten veriyoruz. Bizim bu bölgede çayırlar, hayvanların e, ot biçebileceğimiz yerler olsa samana bu kadar para vermeyiz. Ama maalesef biçilecek durumda çok ot yok. Zaten çoğunlukla hayvanlar koyunlar otluyor. İneklerden bir tanesi doğum yaptı bugün. Ee, bir tane kara inek kaldı. Mondofon inek doğum yaptı. Kara inek kaldı. Diğer üç inek de artık geç. İnşallah hayırlısıyla diğerleri de doğum yapar. Sağlıklı bir şekilde büyürler arkadaşlar. Palamutu arkadaşlar ottan daha çok seviyorlar. Otun olduğu yerde palamut olursa otu yemiyor, palamuda kaçıyor. Demek ki gerçekten çok tatlı, onlara göre iyi. Artık zaten palamutların da çoğunluğu dökülmüş. Üç, ağaçların üzerlerinde az miktarlarda var. Bakalım hayırlısı bakalım günümüz nasıl geçecek.
Bir günde arkadaşlar sonuna geldik sayılır. Son yarım saat. Yarım saat sonra eve gidiyoruz. Hayvanlar akşam üzeri çok güzel otluyorlar. Sakin otluyorlar. Evet arkadaşlar, bir gün daha sona erdi. Artık eve gidiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.